Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi bitirmeye çalışacağız. Hadi hayırlısı. Pratik modu almıştım ben. İlk başta kolay gidiyoruz. Hadi. Gün 1. Hadi. Bu oyunu ben neredeyse çoğu kez bitirdim. Araba. Ah, araba anahtarı. Tam araba demişken. Arabayla kaçtık. Arabayla kaçmamı da istiyorsanız arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu bölümde arabayla kaçalım bence. Böyle daha heyecanlı olsun diye. Arabanın yanına gidelim. Granny gelecek şimdi. Şuraya gelsin Granny. Orada bir şey düştü çünkü. Şimdi gelecek. Sonra ben de oradan şöyle kolayca gideceğim. Yoksa çünkü şunu devirince ses çıkıyor ya. Duymadım sesi ya. Ciddi ciddi anahtar attım. Ha. Aferin. Bakın orada sen. Evet, geliyor, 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 geliyor. <clears throat> Lan ses çıktı, çok ses çıktı. Çok. İnşallah kaçmayı başarırız arkadaşlar. Arkadaşlar gitti Granny. Bak bunu almamız çok iyi oldu şimdi. Şimdi gene ses çıkacak ya. Gene ses çıkacak. Ya gene ses çıktı. Arkadaşlar çok sıkıntı. Kış git. Gülüşe bak ya.
İşte. Uf, uf, kaç tane kapan bıraktı. Arkadaşlar, güvenli bir yere kaçtım ben. Oradan kurtuldum. Neyse. Ah, burada örümceğin şeyi var. Buradan örümceğin yanına gideceğiz. Ama daha et lazım. Arkadaşlar, bu arada efsane bir like istiyorum. Yani ilk başta bir 15.000 like, 10.000 like atarsınız. Benim hatırım için lütfen. Arkadaşlar, bilerek yaptım onu. Zaten gelsin, bir şey olmayacak. Ama şimdi çok sıkıntı çıkaracak böyle. Sonunda açtı. Ben kaçtım çoktan. Gelmişken buraya da bakalım. Kontrol edelim ne var ne yok burada da. Yok. Kargada ne var? Ama bir şey fazla iş yaramıyor. Hayır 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 hayır. Görme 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 görme. Lütfen görme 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 görme. Arkadaşlar. Ayak sesi geliyor. Sen burada mısın be? Ödüm koptu. Oh. O neydi ya? Arkadaşlar, o kadar korktum ki yani. Orada pusup bekliyormuş bu. Kilitli mi? Değil. Arkadaşlar, gördü bizi, koş koş koş. Bak koşuyor psikopat. O kadınla ne yapacağız ya biz? Arkadaşlar. Çok kötü oynayabilirim. Ya, eskiden ben bu oyunu her türlü yeniyordum da şimdi şey oldu da o yüzden oldu bunlar.
Ha, geldi deli kadın. Deli kadın, haber? Bak şimdi. Fake. Şimdi git oraya. Deli karı. Ölme. Arkadaşlar şuraya kaçayım ben. Arkadaşlar bunu bulduk. Bunu hemen daha şey götürmeliyiz.
Where are you?
Orada. Teddy hayatımızı kurtardığında. O kol burada arkadaşlar. Teddy de burada. Şimdi Teddy şey yapsam. Gelmiyor değil mi ya? Sen zaten nereye gittin? Bir şey çıkmadı buradan. Gel gel. Seni bayıltacağım da şu anahtarla. Gel gel sen. Gel gel. Gel gel hadi, bekliyorum seni burada, hadi. Duydun herhalde. Aferin deli kadın. Gel gel. Deli kadın. Hadi ben şöyle fake atacağım buna. Şöyle atmalıyım şöyle. Arkadaşlar çünkü bunu buraya getirttim. Şimdi çünkü oradan ölürse kafası karışıyor. Bakta kalır gerizekalı diye. Tipe bak şerefsiz. Kaç tane kapan gönderdi lan arkadan. Hadi hadi bekliyorum hadi. Ses geliyor.
Arkadaşlar geldi.
I see you.
I see you. I see you. Bok görüyorsun. Görüyormuşmuş. Öyle güzel bir yere kapan koymuşsun ki tatlım. Çok güzel bir yere kapan koymuşsun ya. What? Şimdi gel bakalım sen. Ya şimdi bir şey yapabilecek misin bana? Öl. Ya şurada yapıyorum ya. Unuttum gene, şurada kalacak şimdi bu. Çık çık önümden. Çok şey almadım. Bir iki dakika bayıldı bu. Kaç dakika unuttum ben de. Her şeyi unuttum. Kaç yıldır oynamıyorum ya. 2000, en son 2019'da mı oynamıştım? Hatırlamıyorum. Şimdi buradan vuruyorduk. Şuradan tornavida. Buraya da aynı güzel, çok güzel bir yere kapatıyorsun ya. Koyduğun yere o kadar zekisin ki sen. Çok zekisin vallahi billahi. Arkadaşlar, bu yorumlara bu kadın deli yazın. As. Uyanmamışsındır inşallah. Uyandıysan vallahi billahi sıçtık demektir. Uyanmamışsındır. Hızlı geçme o kadar zaman. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Akıyor, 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 akıyor. Akıyor bulduk, akıyor bulduk, akıyor bulduk, akıyor bulduk. Hadi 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 hadi. Şimdi gene o şey düşecek ya. Kaporta düşecek ya. Burada bir şey var. Şurada bir şey var. Arkadaşlar bakın şimdi, bak bak. Salağa bakın şimdi. Hadi gelsene. Ha, ölmüştü ya, dur. Tabii ölmüştü diyorum. Bayılmıştı. Uyanmıştır diye düşünüyorum.
Herhalde uyanmıştır yani. Bu oyunu kaç yıldır oynamıyorum ben. Şimdi böyle oluyordu. Şunu kapatınca geliyor gerizekalı, gel gel sana. Şimdi beni falan görür, korkuyorum şöyle koyunca. Saf gerizekalı. Bir bok yapacaksın şimdi bana buradan. Gerizekalı kal orada. Bir ses yapmamalıyım. Ses yapınca direkten fırlıyor bu kadı. Deli. Sonra bak da kaldı öyle salak gibi dursun orada. Allah'ın aşkına düşme. Siktir. Lan lan lan, nereden geldi duydun ya onu? Kapıyı da kırdı geri. Ah. Arkadaşlar ben şu şeyin yanına gideyim mi? Spider. Bizim Spider'ın yanına. Kötü gitmiyoruz. Kötü gidiyoruz. Şöyle yaptım. Çok kötü gidiyoruz. Çok kötü, çok kötü. Heh, kol şeydeydi zaten. Teddy'nin yanındaydı. Fake. Kaç kaç. Arkadaşlar. Kitap. Yine muhteşem bir yere koymuşsun onu. Şimdi gene aynı yere sıkıştıralım şu salağı. Gene aynı şeyi koymuş ya. Aynı boku yap şimdi. Bu sefer ses çıkartmamalıyım yoksa vallahi işim biter benim. Gel gel sen daha gene gel. Aynısını yapa yapa gel hep. Daha kaç kere bu fake yiyeceğim ki? Burada kaldı şimdi. Siktir, Yavaş. Yavaşsın. Loser. Şuradan çekiç oldu. Vallahi billahi gördüm, çekiç oldu.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar, daha çok eksiğimiz var. Bu video bir 20 dakikadan fazla sürebilir arkadaşlar. Umarım sona kadar izlersiniz. Senin var ya. Arkadaşlar, kaldım. Nerede, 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 nerede? Ateş. Çık. Ne yapayım? <laughs> Bayıldın sanırım şimdi. O arabanın şeyi parçası. Arkadaşlar, adım adım hızlanarak yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Çark. Çarktan. Çarktan parça. Arkadaşlar, aa, bayılmıştı ya, neden ben şimdi yolu uzatıyorum ki? Arkadaşlar. Arkadaşlar, mantık işte. Arkadaşlar, bu arada şu kanın üstünde spamlanıyor geri. Hadi hayırlısı ya. Kaçarız inşallah. Arkadaşlar, bu parçayı da bulduk sonunda. Adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Çok iyi olacak bu. Şimdi yanlışlıkla daha demin bir salaklık yaptım ben. Siz gördünüz mü hatırlamıyorum. Video o zaman şeyde miydi, kayıtta mıydı onu bile hatırlamıyorum. Bayağı yoğun olmaya başladı. Arkadaşlar, şu büyük bir şey ya. Çok fazla önümü kapatıyor. Allah. Sen burada mı spamlanıyorsun ya? Karpuz.
Arkadaşlar, az kaldı. Ne uzun sürdü be. Gel gel. Deli kadın. Öldüreceğiz seni. Deli kadın. Çirkin. Kimleriymiş de kanlar falan fışkırmış bir yerlerden. Ne tipsiz ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar, çok az kaldı. Birazcık daha bekleyin. Arkadaşlar, dördüncü güne geçtim. İki kere üst üste yandım. Çok sinirimi bozdu şu. Şundan kurtulalım da bir. Sonunda. Çirkin karı ya. Karıya bak. Ne eziyetler ettirtti bize lan. Ne eziyet ettirdi lan.
Anne, yemek yemek zamanı zamanı bana verir misin?
Gel. Arkadaşlar, ölmeyi sevmiyorum ya. Bu nasıl kilitli olur ya? İki kere bu kilitli yer yüzünden öldüm arkadaşlar ya. Kilitli yer yüzünden öldüm arkadaşlar. Reklam ne alaka ya? Of. Arkadaşlar. Son gün ölürsem var ya, çok pis şey oldu. Nereye gideceğini unutmadım düşünün. Alt kata inme. Lütfen alt kata inme. Alt katı falan inme. <clears throat> Hadi. Başka yere dön. Hadi. Ne var burada gerizekalı?
Bit hadi artık, hadi lütfen bak. Şuradan şöyle döneceksin ya. Ne yapacaksın ya? Ha, evet. Arkadaşlar vallahi çok sıkıntıdayım. Her tarafım terledi. Vallahi ellerim terlemeye başladı. Daha iki malzeme eksik. Vallahi arkadaşlar. Zaten şu kapı var ya, bunu açmak için şey lazım daha. Yani benzini getirdik. Bir de arabanın anahtarı kayıp. Nasıl oluyorsa. Ha, arabanın anahtarı yanımızdaymış da şeymiş. Şu mavi şeyi bulsak o da şeyde örümcektedir kesin. Onun için şu silahı tamamlamalıyız. Silahın parçası nerede bilmiyoruz. Arkadaşlar bayağı çok zor gitti. Vallahi çok zor gidiyoruz. Sen hala burada mısın ya? Arkadaşlar nasıl oluyor ya? Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Böyle bir şey yoktu eskiden değil mi? Ne oluyor? Lan? Ne yapacağım lan deli kadın? Ne yapıyorsun? Hı? At, oraya mı atacağım gerçekten? Lan? Hayır. Arkadaşlar üzgünüm. Geçemedik ama bir sonraki bölümde geçeceğime söz veriyorum size. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar şuradan da Teddy çıkıyor ikide bir. Yorumlarda bir kafasını sallıyor. Bak gerçekten unutmayın. Sonra görüşürüz. Güle güle.